E hadi e, gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Amma da heyecanlandım be kanka.
E, evet. Sen heyecanlanmadın mı?
Ben sakin bir kişiliğim. Öyle beş yüz yıllık külüstürlere falan hiç heyecan yapmam.
Allah Allah. Sanki her gün tarihi robot görüyor da.
Bir de bağırın isterseniz.
Hep bunun yüzünden.
Asıl senin yüzünden ya.
Ne oluyor size ya?
Selim'in torpillileri.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Selim'in torpillisi değil misiniz?
Kendine gel Güneş. Selim değil. Selim Hoca diyeceksin.
Hmm.
Ay ne oluyor kuzum?
Vallahi torpil kız bir şeyler geveliyor ama çekmiyor burada, anlamıyorum.
Bana bak! Siz çok oldunuz Güneş.
Ee yani?
Karşında bir hanımefendi var senin. Doğru düzgün konuş.
Çattık.
Oh, iyi vallahi ya. Okulda haydut gibi takıl, torpille disiplin cezasından yırt. Sonra gel burada bize afra tafra yap. Nasıl, iyi mi böyle?
Biz torpilli falan değiliz Güneş. Diyene bak ya. Selim olmasa siz bu okulun önünden bile geçemezsiniz.
Hop! Bana bak, çakma Rambo.
Bakıyorum nedir? Ha gel.
Hop! Gençler! Kavganızı balla bölüyorum ama bize bir müsaade edin be. Hadi.
Bak bak bak. Taze akıllıya bak sen ya. Sizin burada olmanız bile hakaret bize. Geç yerine bebe.
Bebe mi?
Sustur şunu.
Ya yalan mı? Selim olmasa bu iki alık okulun kapısından girebilir miydi be?
Sen kime alık diyorsun be?
Takım arkadaşlarıma laf ettirmem.
Alışsanız iyi olur kuzum.
Boş ver Aslan. Gel.
Hadi yürüyün gidin.
Bana bak.
Gel gel. Sarı zurnaya bak sen ya.
Terbiyesizler.
Torpilliler.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü? Sesiniz ta koridordan duyuluyor. Geçin çabuk yerinize. Hepiniz cezalısınız. Bu teneffüs çıkmanız yasak.
Ama hocam.
Geç dedim.
Selamünaleyküm.
Buyur yavrum, bir şey mi isteyecektin?
İsteyecektim de vazgeçtim. Enerjin iyi değil. Zaten yakın zamanda çok muhatap olmayacağız. Sana teknolojik robotlarımı göndereceğim. Sadi Bey'e orta Türk kahvesi diyecekler. Alınmasın değil mi Kamil Usta?
Niye alayım yavrum? Sen kendi kendine gevriyorsun da robotların akıbetini biliyor musun sen?
Çocuklar yeniden yapacak işte.
Yapacak ama ne yapacak?
Ne yapacak?
Son model bir kettle.
Hadi ya.
İki litre suyu on beş saniyede kaynatacak. Ya da on beş litre suyu iki saniyede.
Bu nasıl bir matematik, nasıl bir kettle ya?
Kablosuz hem de ha.
Bir de.
Evet evet, elektriği uzaktan alacak.
Hayır olamaz, izin vermem.
İstediğin yere koy kaynat.
Koyamazsın. Koydurtmam.
Koyacağım böyle olacak.
Koyma. Hayır koyamazsın. Koydurtmam. Duymak istemiyorum. Yalan konuşuyorsun. Bunların hepsi kafanda. Yalan bunlar. Böyle bir teknoloji yok ki. Hayır. Yalancısın sen. Yalan bunlar. Yalan.
Böyle alırlar havanı işte böyle.